Damlama sulama sistemi. Şu gördüğün noktacık 1 saatte 1.6 litre su atıyor.
Şimdi bu damlama sulama sistemi aslında çok önemli bir nokta. Herkesin de merak ettiği bir durum. Bunun diğer sulama yöntemlerinden farkı ne? Yani neden bu sistemi tercih etmeli çiftçiler?
Neden bu sistemi tercih ediyoruz? Şimdi damlama sulama olduğunda iki domatesin arası 1.30 gelebiliyor. 1 metre 30 santim. Eğer karık sistemi yapmış olsaydık çok fazla su gidecekti. Güneşten buharlaşacaktı. Gübrelerimizi yeraltı sularına indirecekti. Bu bizim verim kaybımız demektir. Azar azar 12 saate bölerek biz bu suyu veriyoruz. Eğer ki birden verecek olsak domates zaten onu alamadan aşağı inecek. Hem gübre hem su. Ve çok çabuk kuruyacak. Toprak kaymak tabakası yapacak. Ve ot kontrolü için aralara çok fazla girememiş olacağız. Ancak bu olduğunda hiç güneş görmeden azar azar sulamasını yapıyor. Domates de ihtiyacı kadarını alıyor ve bir sonraki güne veya 3 gün sonraya aktarabiliyoruz.
Aslında oldukça verimli bir sistem.
Çok verimli.